Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat Hoca. Arkadaşlar bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Rehberlik yapacağım inşallah sizlere. Ee, ama bu rehberlik biraz farklı olacak. Belki de ilk defa duyacağınız şeyler söyleyeceğim sizlere. Ee, şimdi arkadaşlar e, genelde uzmanlar ne söyler bize sınavlardan önce? İşte sınavdan üç gün önce çalışma ya da sınavdan bir gün önce çalışma. Ee, son bir hafta kesinlikle hep test çöz gibi klişe sözler söylerler. Ben bunların doğru olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. Yani bunların, bu gibi söylemlerin öğrencilerin çalışmalarını heba ettiğini düşünüyorum. Peki hocam siz ne diyorsunuz? Ne yapalım? Arkadaşlar ben kendi tecrübelerimden hareketle bir öğrenci sınava girdiğinde bu sınav sadece K P S S olmak zorunda değil. ALES olabilir, D G S olabilir, L G S olabilir. E, hangi sınav olursa olsun sınavdan önce mutlaka yapması gereken şeyler var. Onlarla ilgili bir video hazırladım. İnşallah faydalı olur. Tabii şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ben biraz sonra belki de ilk defa duyacağınız şeyler söyleyeceğim. Hocam acaba diyeceğiniz şeyler söyleyeceğim. Ama emin olun sizleri ben e, kötü yön, e, bir şekilde etkilemek istemem. Yanlış yöne e, sevk etmek istemem. E, bu konuda bana güvenebilirsiniz. Ama ben şunun garantisini vermiyorum bak arkadaşlar. Yani benim dediklerimi yaparsanız sınavda kesin başarılı olursunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bir motivasyondur. Bu bir e, sınava gitmeden önce hazırlanma sürecidir. Eğer sen çalıştıysan, benim dediklerimi yaparsan başarılı olma ihtimalin çok fazla. Yanlış yapma ihtimalin çok az. Ama sen zaten atıyorum köklü sayıları hiç çalışmamışsın. E sen köklü sayıları çalışmadın ama hocam sizin taktiği uyguladım, köklü sayıları yapamadım. E yapamazsın ki. Ya da paragrafla ilgili gerçekten çok büyük sıkıntılarım var. E, sınava kadar doğru dürüst paragraf çözmemişsin. Çıkmış soruları çözmemişsin. Sınavda bütün paragraf sorularını doğru yapmayı bekliyorsun. Böyle bir şey vaat etmiyorum. Arkadaşlar yani uzmanlar da zaten böyle bir şey vaat etmezler. Bunu hiç kimse vaat edemez. Ha sen eğer çalıştın ama hocam ben sınavda esnasında heyecanlanıyorum. Sınavda bir türlü adapte olamıyorum diyorsan işte doğru yerdesin. Ben bu konuda sana çok yardım edeceğim arkadaşım. Tamam mı? Başlayalım isterseniz. Haydi bismillah. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde hazırladım. Sınav öncesi hazırlanma süreci. Bir, sınavdan bir hafta önce yapılması gerekenler. İki, sınavdan iki üç gün önce yapılması gerekenler. Üç, sınavdan bir gün önce yapılması gerekenler. Dört, sınav akşamı yapılması gerekenler. Beş, sınav sabahı yapılması gerekenler. Altı, sınav süresince yapılması gerekenler. Bakın arkadaşlar şu altı maddeyi gerçekten iyi idrak edersen, dediğimi yaparsan çok e, sınavda başarılı olursun. Çalıştıysan eğer heyecanlanma, işte sınavda adapte olamama gibi problemleri kesinlikle ortadan kaldırırsın. Hadi başlayalım. Birinci maddemiz ne dedik? Sınavdan bir hafta önce yapılması gerekenler. Ne yazmışım? Aynı saatte uyumaya ve aynı saatte uyanmaya kendini alıştır. Arkadaşlar bak ben yani biraz takip ediyorum, hissedebiliyorum. Yani şu anda takipçilerimden E, onda on birde kalkanlar var. Hocam nasıl anladınız onda on birde kalktığımı, nereden anladın? Şimdi ben videolarımı genelde yedide atıyorum. Şimdi zamanlıyorum programı. Akşam çekiyorum iki üç gibi, gece iki üç gibi ancak bitirebiliyorum. Yoğunluğumdan dolayı. E, ikide üçte ayarlıyorum. E, YouTube'a yüklüyorum. Zamanlanmış diye bir program var. İşte diyorum ki şu tarihte şu saat gelince otomatik kendisi girsin. Artık ben uğraşmıyorum. YouTube kendisi yapıyor onu. Şimdi yedide e, ayarlıyorum. Kalkıyorum sabah. Bakıyorum ki on izlenme, on beş izlenme var. Saat dokuz oluyor, on oluyor. Bakıyorum ki izlenme sayısı artıyor. Ya önce dedim ki ya dedim Murat belki sen yanlış düşünüyorsundur. Hani belki denk gelmemiştir. O anda fırsat olmamıştır. Dünkü videomu saat onda yükledim. Dedim ki bu sefer onda yükleyeceğim. Yükler yüklemez altmış görüntüleme, yetmiş görüntülenmeye ulaştı. Ha, buradan dedim ki ya benim bu tayfa var ya uyuyor ya. Uyumaman lazım sen arkadaşım, sınava kaldı şurada on gün ya. Sen artık altı otuzda mutlaka uyanman lazım. Bundan sonra eğer saat dokuzda kalkıyorsan, sekizde kalkıyorsan unut. Artık son bir haftaya girdik. Lütfen altı otuzda uyanmaya çalış. Hocam niye altı otuzda uyanayım? Ya dokuzda yedide uyansam olmaz mı? sekiz buçukta uyansam olmaz mı? Olmaz. Neden? Bakın bu bilimsel bir gerçektir arkadaşlar. İnsan beyni uyandıktan tam üç saat sonra randımanlı bir şekilde çalışmaya başlar. Sınavın kaçta senin? onda değil mi? ona on beş gece saat on gibi on düşün. Ya sen saat sekizde kalkarsan sekizden ona kadar kaç saat var? iki saat var değil mi? iki saat beynin daha açılmamış ki sen sınavdaki soruları yap- yapabilesin. Yapamazsın. Ondan diyorsun hocam paragrafı okuyorum okuyorum hiçbir şey anlamıyorum sınavda. Ama denemede böyle olmuyor. Ya işte bu neden kaynaklanıyor? Sen fazla uyuduğun için. Beynin daha açılmamış senin. Beynin açılması için uyuman ile o sınav arasında uyandıktan sonra üç saat en az geçmiş olması lazım. Artık bundan sonra ne yapacaksın arkadaşım? altı otuzda mutlaka her gün uyanacaksın. on on bir gibi uyuman lazım. Saat birde uyur, uyursan zaten altı otuzda uyanamazsın. Uykunu iyi alamazsın. Tamam arkadaşım. Bak bu maddeyi yapmayacaksan lütfen videoyu durdur, çık. Diğerlerini yapmanın hiçbir anlamı yok. Bak ben sizi adım adım sınava hazırlıyorum. Her şekilde beyin olarak hazırlayacağım, motivasyon olarak hazırlayacağım. Şimdi ilk başta beyin olarak hazırlamam lazım. Senin beynin altı otuzda uyanmaya hazır olması lazım vücudunun. Sen sekizde dokuzda uyanırsan vallahi olmaz. Kapat videoyu git. Tamam, anlaştık mı? on on birde uyuyacaksın, altı otuzda mutlaka uyanacaksın. Her gün sınava kadar alıştırıyorsun. Hocam son iki üç gün yapsam olur mu? Olmaz. Lütfen son bir hafta. Sınavdan iki üç gün önce yapılması gerekenler. Bak işte bu çok önemli. Tüm dersleri bir kağıda yaz. Derslerin altında da konularını yaz. Örnek ben buraya yazdım. Türkçe, matematik, tarih çıkacak, K P S S'de çıkacak e, başlıkları yazdım. Türkçe'de ne var? Sözcükte anlam, cümlede anlam, e, paragrafta anlam gibi konuları yazdım. Hocam bunları niye yazıyorum? Bak konu tekrarı yapacaksın. Son iki üç gün bırak denemeyi menemeyi. Konu tekrar yapman lazım. Arkadaşım hatırla lise dönemini, ortaokul dönemini. Yazılı olduğumuz zaman biz ne zaman hazırlanıyorduk yazılıya? Doğru söyleyin. Sınavdan bir gün önce değil mi? Ya da iki gün önce sınav hazırlanıyorduk. Peki iyi bir şekilde çalıştığımız zaman o sınav akşamı, sabah sınava gittiğimiz zaman iyi bir sonuç elde ediyor muyduk? Kesinlikle.
Değil mi? Yani şunu düşünün arkadaşlar. Ya bu sınavı bitirdikten sonra emin olun şu sözcükte anlammış, matematikmiş, tarihmiş işinize yaramayacak. Ya onun için yani şu iki üç günü idare edin arkadaşlar. Ya bunlar benim ne işime yarayacak? Eyvallah yaramayacak. O mantıkla çalış. iki üç gün bir sabret. Şunları bitir. Sınavı geç. Ondan sonra her şey tamam. Ben de hazırlandım K P S S'ye. Vallahi tarihten o kadar bilgi ezberlemiştim ki. Bizim zamanımızda daha çok bilgi çıkıyordu. Coğrafyadır, anayasadır. Şimdi hiçbirini kullanmıyorum arkadaşım. Ha, bilsem ne olur, bilmesem ne olur. Çok da beni etkilemiyor. Sadece ben kendi alanıma odaklanmışım. E, gerçekten de kullanmıyorsun. E, onun için sen ne yapacaksın? Sınavdan iki üç gün önce mutlaka konu tekrarı yapacaksın. Sınavda çok faydasını görürsün arkadaşım. Peki konu tekrarı nasıl yapacaksın? Bak sözcükte anlam yazdım. Sözcükte anlamda ne vardı? Kendine tekrarla bakayım biliyor musun? İşte hocam gerçek anlam vardı, mecaz anlam vardı. Altı çizili sözcük gruplarını verirdi. Ee, biliyor muyum? Evet biliyorum dediğin zaman hemen tik atacaksın yanına. Cümlede anlam. Böyle kısa şekilde neden sonuç cümleleri var. İşte amaç sonuç cümleleri var. Öznel cümle, nesnel cümle, cümleyi yorumlama. Ha, cümleyi yorumlarken dikkat edeceğim. Şu anahtar kelimenin altını çizeceğim. İşte bu şekilde bütün konuları iki üç gün boyunca tekrar edeceksin. İşte geldin kelime türlerine. Ha, biraz sıkıntım var. Aç çalış. Adam gibi çalış. iki üç gün boyunca bol bol konu çalış. Tamam mı? Bunu da hallettik mi? Geldik sınavdan bir gün önce yapılması gerekenler. Pazar günü sınavım var. Cumartesi günü ne yapacaksın? Bak sınavla aynı saatte yani on on beşte deneme çöz. Yine altı otuzda kalkacaksın. Tamam mı? on on beşte denemenin başına oturacaksın. Daha önce çözdüğün çıkmış sorulardan birisi olsun. Sakın piyasadaki abuk subuk işe yaramaz denemelerden alıp çözmeyin arkadaşlar. Çıkmış soruları, daha önce çözdüğün soruları, rahatlıkla yapabileceğin soruları çöz. Moralin bozulmasın ya ben bu soruyu niye yapamadım deme. Tamam mı? Amaç ne? Peki amacımız ne? Beyni zinde tutmak. Beyin hala da diyecek ki ya bu adam her gün on on beşte deneme çözüyordu. Yine deneme çözüyor. Sınavda da aynısını yapacak beyin. Biz burada amacımız beyni zinde tutabilmek, tamam mı? Sınavdan bir gün önce de bunu yapacaksın sabah. Evet. Peki denemeyi çözdükten sonra daha ders çalışmak var mı? Yok arkadaşım. on on beşte başladın, on ikiye birde işte bitirirsin denemeyi. Ondan sonra deneme çözmüyorsun. Hiçbir şey çal-, ders de çalışmıyorsun. E, konu tekrarı da yapmıyorsun. Dinleniyorsun. Dışarı çıkarsın. Temiz hava alırsın. Bu kadar. Bitti. Sınav akşamı yapılması gerekenler. Bak şimdi çok önemli bir madde. Akşam yemeğinde mutlaka salata, so-, domates, soğan üçlüsü olsun. Yani yemek yiyeceksin ya akşam, saat akşam yedi sekiz gibi yemek yiyeceksin ya, tamam. Peki ne olması lazım? Bu yemeklerin içerisinde lütfen soğan olsun. Bak soğan öyle vücudu dinlendiriyor ki. Hocam soğan bana dokunuyor. Ya ben genel olarak söylüyorum. Gerçi senin soğan alerjin varsa yeme. Yani soğanı yemediğin için başarısız olacaksın diye bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Hani ben ne kadar, e, sınava daha rahat girersen, o akşam rahat geçirirsen benim derdim o. Onunla uğraşıyorum. İşte soğan da bu işte birebir. Yani şu anda soğan bir de rahatsız etmez. Niye etmez? Soğanı güzelce şöyle suyunu alırsın. Güzel böyle, e, baharatlarsın. Çok da güzel olur. Rahatsız da etmez. Limon da sıktığın zaman rahatsız etmez. Ama sen rahatsız ediyorsun, ona bir şey diyemem. Bak saat dokuz gibi.
Ya arkadaşım şimdi diyeceksin ki hocam bunlar ne ya? Ya bilmiyorum. Eğer hoşuna gitmediyse videodan çıkabilirsin. O saygım sonsuzdur. Yani elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Ben bu şekilde yaptım sınava girerken. Bak bunlar hepsi benim sınava girerken yaptığım şeyler. Çok faydasını gördüm. İnanılmaz faydasını gördüm arkadaşlar. Yani anlatamam. Çünkü daha önce çok acı bir tecrübe yaşadım ben. E, üniversite sınavında bu şey, bunların hiçbirini yapmamıştım. Bu sefer bunları yaptım. O kadar faydasını gördüm ki. Onun için sizlerle de paylaşmak istiyorum. Saat dokuz gibi abdestini al arkadaşım. Akşam. Odana bir çekil. Ya bir iki rekat namaz kıl ve dua et Allah'a. Hocam ben bu zamana kadar namaz hiç kılmadım. Olabilir. Kılmayabilirsin. Saygım sonsuz. Sıkıntı yok. Ya şimdi ben böyle sanki çıkar için namaz kılacağım hocam, olur mu? Ya arkadaşım öyle şeyler düşünme lütfen ya. Ya Allah katında öyle şeyler olmaz. Belki bu iki rekat namaz senin ileride namaza başlamana vesile olacaktır. Ne zararı var ya? O şeytanın sana verdiği bir vesvesedir. Ya sen şimdi iki rekat namaz kılıyorsun. Menfaatin için, sınav için namaz kılıyorsun. Ya öyle şeyleri şeytan sana vesvese verir arkadaşım. Boş ver. Al iki rekat namazını güzelce kıl. Güzelce aç ellerini dua et. Tamam mı? Nasıl dua edeceksin? Ya hayırlısını iste arkadaşım, ne olur. Hayırlısını Allah'ım. Yarın sınava gireceğim. Bu sınavda hayırlısını bana nasip etti. Hatta şu duayı yap. Allah'ım hayırsızsa hayırlıya çevir. Bak çok güzel bir duadır. Belki de o sınav sonucunda gideceğin yer senin için hayırsız. Ama sen öyle bir dua edeceksin ki bak hayırsızsa Allah'ım hayırlıya çevir. Çok kötü bir şey mi söylüyorum arkadaşım? Bak ne güzel şeyler öğretiyorum ben sana. Daha sonra ışıkları söndür. Al eline tesbih. Zikir çek ya. Allah Allah de. Ne zararını göreceksin? Işık kapalı bak, karanlık bir ortamda. Vücut dinleniyor. Vücudunu dinlendiriyorsun. Tamam mı? Soğan da yemişsin, böyle vücut bir dinleniyor. Bir e, namazını da kıldın. Böyle bir manevi olarak kendini kuş gibi hissedeceksin. Bak göreceksin. Eğer bunu yapacaksan o akşam ben aklına geleceğim. Hocam gerçekten dediğin doğru çıktı. Söndür ışığı, al eline tesbih, yüz tane la ilahe illallah de. Zaten uyursun. Hani bunu espri için e, anlam, yanlış anlamayın. Şeytan bakar ki ya zarardayız. Bu adam eline tesbih aldı, Allah'ı zikrediyor. Şeytan ne yapacak bu sefer? Tamam ben bunu hemen uyutayım ki daha Allah'ı zikretmesin. Öyle de bir huyu var şeytanın. Onun için sen al zikrini çek, Allah diyerek uyumaya çalış. Zaten yüz taneden sonra uykun gelecek, uyuyacaksın ve saat on on bir gibi uykuya dalmış olacaksın. Ve rahat bir şekilde, stressiz bir şekilde uykuya dalacaksın. Tamam arkadaşım. Hadi devam edelim. Sınav sabahı yapılması gerekenler. Yani burada da vallahi öyle bomba şeyler söyleyeceğim. Ee, İnşallah yaparsınız. Güvenin bana. Sizi kötü yola sevk etmiyorum. Kötü bir şekilde yönlendirmiyorum. Bak bunları çoğu uzman söylemez, bilmez de zaten. Tamam mı? Bak altı otuzda uyandın sınav sabahı. Kahvaltını güzelce yap.
Gazete oku. Hocam ne yaptın sen ya? Ben sınava gireceğim biraz sonra. Ne gazetesi? Ya arkadaşım ya e, beynini alıştırmaya çalışıyorum ben seni. Sen o gazetede bir köşe yazısını oku. Ne olmuş be? on dakika bir gazete oku diyorum ben sana. Zararını görmezsin, kafan karışmaz, emin ol bana. Sabah kalktığında o gazeteyi oku. Paragraf sorusu, paragraf okuyacaksın değil mi? İşte beyin ilk açılmayı orada yapacak. Çünkü beyin kilitli. Bir de stres var. Bir de kazanamama şeyi var. Bak bunları da ekle. Sınava gidiyorsun. Türkçe sorularına başlıyorsun. Okuyorsun. Almıyor kafa. Anlamıyorsun ya. Diyorsun olmuyor ya. Sürekli bunu yaşamıyor muyuz? Denemede sıkıntı yok. Sınava gelince o paragraf soruları sana böyle farklı geliyor. Yaşadığım için söylüyorum arkadaşlar. Ben bunları kafadan yazmıyorum. Yaşadığım için size söylüyorum. Ben daha sonra dedim ki ya ben bu kafayı nasıl toplayabilirim ya? Olmuyor. Bak ben denemelerde çok iyi yapıyorum. Sınava girince bir şey var yani paragraf sorularını anlamıyorum. İlk zaten karışık bir şekilde geliyor. Benim hep şansımla ilk paragraf sorusu gelirdi. Ya atla bir türlü, atlama bir türlü. Bakıyordum soruya. Ya okuyorum okuyorum olmuyor. Ya anlamıyorum, anladın mı? Onu da çözdüm arkadaşlar. Gazete okudum. Gerçekten K P S S'ye girerken kalktım, kahvaltımı yaptım, gazetemi okudum. Ya yemin ediyorum soruyu açar açmaz var ya böyle akıyor sorular, yemin ediyorum. Anlamama lüksüm hiç olmadı. Bir tane soruda da mı anlamay-, anlamadım diyeyim. Hepsini çok rahatlıkla çözdüm. Bir de şunu düşün, hani gazete oku itiraz edenler olabilir. Peki futbolcular maça çıkmadan bir iki saat önce niçin antrenman yapıyorlar? Aynı mantık. Futbolcu iki üç gün önceden, bir hafta önceden kampa giriyor değil mi? <laughs> Antrenmanlar yapıyor. Peki maç saat dokuzda. Bir bakıyorsun saat yedide futbolcular sahadalar. Antrenman yapıyorlar. Niye ısınıyorlar bu adamlar? Ya hazırlıyorlar kendilerini. İşte sen de ilk karşılaşacağın Türkçe sorusu mu, işte tarih sorusu mudur nedir? Buna kar-, hazırlanman için bir gazete oku bir on on beş dakika. Bir köşe yazısını oku. Ben anla-, anlamak için demiyorum. Bir oku, beyin açılsın. Peki gazetemizde okuduk. Duş al bir tane. Tamam. Çok sıcak suyla dedi, çok soğuk suyla dedi. Duşunu al. Bu vücuttaki bir elektrik gitsin. Saat dokuz otuzda sınav binasında bulun. Tamam mı? İçeri girince tekrardan elini yüzünü yıka. Şöyle ensende bir hafiften su tut. Tamam mı? Bak ondan sonra kafan, beynin nasıl açılıyor. Uykudan eser kalmaz. Hani gözüm kamaştı, beynim almıyor, okuyamıyorum. Vallahi olmaz. Bak yemin ediyorum size. Şu dediklerimi güzel bir şekilde yapın, olmayacak. Çünkü beyin tam açılmış olacak. üç saat, üç buçuk saat geçti ve ben duş aldım. Bütün vücuttaki elektriği attım. Gazete okudum. Beynimdeki elektriği attım. Ve en son tekrardan sınav salonuna girerken elimi yüzümü yıkadım. Ensemi yıkadım. Tamamen bütün alıcılarım açık artık. Sorulara hazırım. Bak şimdi kafanı eğ ve soru çözme pozisyonu al ve dua et arkadaşım. Hani sınava girdin, kağıtlar dağıtmadan önce daha sınav var. on beş, yarım saat önceden kağıtları dağıtıyoruz biz öğrencilere. E, orada bir bekliyorsun böyle. Şöyle kafanı eğ. Çünkü biraz sonra sen kafanı eğeceksin değil mi? Sınav başladığı zaman ne yapacaksın? Hocaya bakacak halin yok. Kafanı eğeceksin. Ve ilk sorularla muhatap olacaksın. İşte ondan önce bir onun yarım saat önce de tekrardan bak futbolcunun yaptığı gibi yine antrenman yapıyorsun. Sınav pozisyonu alıyorsun. Ha, dua et. Ya bir Ayetel Kürsi oku, bir İhlas, bir Felak, bir Nas, bir Fatiha suresini oku. Kaybetmezsin. Allah senin yanında olur. Tamam mı? Bu şekilde yap ve ondan sonra bekle. Başla dediği zaman, soruları açtığın zaman takır takır gittiğini göreceksin arkadaşım.
Sınav süresince yapılması gerekenler. Hocam dediklerinizi yaptık. Tekrar edeyim bak. Son bir hafta, e, son bir hafta erken kalkmaya alıştırdım. Her gün altı otuzda kalkıyorum. Artık beyin alıştı altı otuzda kalkmaya. O bir hafta boyunca sürekli denemeler çözdüm. Artı ben iki üç gün dedim ama sen bir haftada yapabilirsin arkadaşım, tamam mı? Bir hafta boyunca sürekli konu tekrarı yapıyorsun, tamam mı arkadaşlar? Konu tekrarı eksik kalmayacak ve deneme çözeceksin. Bu kadar. Sınav günü de yine dediklerimi yapacaksın. Kahvaltını yapacaksın. Gazeteni okuyacaksın. Duşunu alacaksın. Tamam mı? Sınav binasına girdikten sonra elini yüzünü ve enseni yıkamayı unutmayacaksın. Tamam. Duanı etmeyi unutmayacaksın. Daha sonra geldik sınava. Turlama tekniğini kullanacaksın. Ya baktın soruya bilmiyorsun, geç. Bak şöyle soru üzerinde yuvarlak yap, geç. Diğer soruya geç. Tamam mı? Ama bu turlama tekniğini de öğrenci yanlış anlıyor. otuz tane soru var. Bakıyorsun ki on beş yirmi tanesi hep yuvarlak içerisine almış. Ya sen hiçbirini mi anlamadın? O zaman sen niye anlamadın biliyor musun? Çünkü dediklerimi yapmadın. Senin daha beynin açılmamış. Gerçekten beynin açılmamış ya da sen sınava yeterince çalışmamışsın. Yani turlama tekniği olur da bu kadar da olmaz. Ya üç soru olur, beş soru olur, tamam mı? Her şeyde de turlama tekniği olmaz. Yani biraz odaklanmaya çalış. Yani pes etme o soruyu. O soruyla çok cebelleşme de ama hemen de pes etme. Tamam mı? Sayfa sayfa opti, optiği kodla. Bak burada yanılma payın çok az arkadaşım. Tek tek mesela ilk soruyu çözdün, hemen optiği işaretle. Tamam, bu olabilir. Biraz vakit kaybı olabilir. Soruların tamamını bitirdikten sonra optiği lütfen işaretleme. Tamam mı? Yani yanlış yapma, kaydırma ihtimalin fazla olabilir. Süreyle ilgili problemin olabilir. Bu bir deneme değil. Birden süren çok hızlı geçtiğini görürsün. Son beş dakikan kalır, yetiştiremezsin. En iyisi ne? Hani sayfayı açtın şöyle. İki sayfadaki tüm soruları bitir. Hemen kodlamaya geç. Çok güzel bir taktiktir. yüz yirmi soru var sınavda. yüz otuz dakikam var. Sınavla, sınavda belirleyici derslerin Türkçe ile matematik. Sen bu iki derse süreni ayıracaksın arkadaşım bak. Öğrenciler diyor ki hocam yetiştiremiyoruz biz. Ya nasıl yetiştiremiyorsun arkadaşım ya? Vallahi yetiştirmeme lüksün yok senin. Nasıl yok? Şimdi diyor ki hocam siz bu soruyu para sorusunu beş dakikaya çözdünüz. üç dakikaya çözdünüz. Ya sen de çöz. ÖSYM sana on dakika fazla süre vermedi mi? Verdi. Sen her soruya niye otuz dakika ayırıyorsun ki kırk dakika ayırıyorsun? Bak şimdi otuz soru otuz dakika değil mi? Türkçe otuz soru var otuz dakika. Hayır arkadaşım, kırk beş dakika ayıracaksın sen Türkçe'ye. Tamam. Matematik otuz soru kırk beş dakika ayıracaksın. Etti sana kırk beş kırk beş doksan. Ha, genel kültür Türkçe ve matematiğe nazaran daha kolaydır. Ya biliyorsundur ya bilmiyorsundur. Yorumlaması daha azdır. Ha vardır, yorumlama sorular vardır ama atıyorum güncel bir soru sordular. Biliyorsan yaparsın, bilmiyorsan yapamazsın. Coğrafya ile ilgili, enlem boylamla ilgili, yükselti ile ilgili soru sordular. Ya biliyorsan yaparsın, bilmiyorsan yapmazsın. İşte şu cami nerededir diye sordular. Ya biliyorsundur ya bilmiyorsundur. Çok nadirdir yani genel kültürde ben vakit yet- yetiştiremedim diyenleri çok az gördüm. Yani genel kültüre kırk dakika otuz dakika yeter bile. Her soru bir dakika yeterlidir. Ha ben ne yaptım? Bak sana yine kırk dakika verdim. Hocam biraz daha Türkçe'ye fazla vereyim. Ver. elli dakika Türkçe'ye ver. elli dakika matematik ver. Matematiğe ver. otuz dakika Türkçe'ye, genel kültüre ver. elli, yüz, yüz otuz bak. Çok rahat yetiştiriyorsun. Sana kim diyor Türkçeyi bir dakikada çöz? Hocam sözel mantık beş dakikaya çözülür mü? Ya sekiz dakikaya çöz.
Hiçbir şey kaybetmezsin. Diyelim ki beden eğitimi öğretmenisin, müzik öğretmenisin, resim öğretmenisin, matematiği zaten yapamıyorsun diyelim. Senin rakiplerin de yapamıyor. O zaman Türkçe'ye kaç dakika var? seksen dakika ver arkadaşım. Tamam, seksen dakika. kırk dakika da buraya ver. yüz yirmi dakika bitti. Bak Türkçe ile genel kültür sen çok iyi yap. Rakiplerine fark atarsın. Ha üç beş tane matematik sıkıştırdım sana zaten yetiyor arkadaşlar. Evet, sınav sürecinde yapması gerekenleri de anlattım bu şekilde. Arkadaşlar e, canı gönülden söylüyorum bak. Hepinize çok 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 başarılar diliyorum. Allah hakkınızda ne hayırlısıysa onu nasip etsin. Şu videoyu şu anda izleyenlerin eğer K P S S haklarında hayırsızsa Allah'ım hayırlıya çevirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey sınav değil, onu da bir kere bilin. Bu motivasyonla Allah'a tam teslim olarak ben çalıştım Allah'ım gerisi sende diyerek e, sınava girin. İnşallah olur. E, benim dualarım sizlerle olacak. Şu, takipçilerimin hepsine ben dua ediyorum. İnşallah güzel sonuçlar elde edersiniz. E, söyleyeceklerim bu kadar. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum.